2. Bölüm. Başak'ın daha önce yaşadığı her şey bir anda geri döndü. Kendinden geçerken Azat'ın gözlerine bakıyordu. Yeniden sabah olmuş, Başak uyanmıştı. Aslında ona sorulsa kendine geldiğini söylerdi. Dün gece olanları hatırlıyordu fakat travması bunu aklından büyük çoğunluğunu silmişti. Yattığı yerden tavana baktı. Sonra sağına soluna. Şu an gördüğü yerde miydi ondan emin olmaya çalışıyordu. Derin bir nefes aldı. "Tamam, odamdayım," dedi. Çünkü hala rüyada olabileceği ihtimali vardı. Sabah güneşinin odasına dolması dün rüya sandığı olayı az çok unutturmuş, onu neşelendirmişti. Kolundaki saate baktı. Sabahın 7'siydi. Anne babası henüz uyuyor olmalıydı. Onlara bugün kahvaltıyı o hazırlayacaktı. Hızla yatağından çıktı ve elini yüzünü yıkamak için odadan ayrıldı. Başak? Başak kahvaltı masasında elinde tuttuğu çaya dalmıştı. Annesi ona seslenene kadardı. Başını kaldırıp ona baktı. Hı? Annesi bir konuyu anlamaya çalışıyor gibi bakıyordu. Her şey yolunda mı kızım? Evet, ne oldu ki? Merakının yanında kadının yüzünde bir endişe ifadesi de vardı. Gözlerinin altı çökmüş. İyi uyuyamadın mı sen? Şimdi onlara geceyi anlatmak hoş olmazdı. Endişelenmelerini istemiyordu. Uyuyamadım diye kestirip attı. Hızla önüne döndü. Bu karşısına verdiği yeter tavrıydı. Neticede mesajı aldı annesi. Başka bir şey sormadı. İş yerinde yoğun bir gündü. Bir şirketin muhasebe departmanındaydı. Ön muhasebe tutuyordu. Ayağının dibindeki kutudan birkaç kağıt almak için eğildi. Tam yakalamıştı ki içlerinden biri parmağını kesti. Can acısıyla doğruldu ve kağıdın kestiği parmağına baktı. Epey derindi ve kanıyordu. Oflaya puflaya sandalyesinden kalktı ve elini yıkamak için lavaboya gitti.
Kadınlar tuvaletinin kapısı gıcırdayarak açıldı. Buradan hep ürkerdi Başak. Başta içeriği kontrol etti girmeden. Kimsenin olmadığına kanaat edince rahatladı. Lavaboya geçip elini yıkamaya başladı. Parmağından akan kan suya karışıp gidiyordu. Biraz ona baktı. Sonra garip bir şey fark etti. Kanın durması bir yana gittikçe çoğalıyordu. O zamana kadar gidere bakan kız başını musluğa kaldırınca su değil kan aktığını gördü. Lavabo bir anda kan içinde kaldı. Ellerini çekip geriledi Başak. Aynadaki görüntüsüyle göz göze gelince o gözlerin ona ait olmadığını gördü. Kedi gözü gibi yeşildi gözleri. Gerileye gerileye tuvaletin kapısına dayandı. Aynı anda o kapı şiddetle sarsılmaya başladı. Kız korkudan yere düştü. Elleriyle çınlayan kulaklarını kapatıp ağlamaya başladı. Sadece birkaç saniye sürdü o çınlama. O kesilince bildiği başka bir sesi duydu. Ya çıksana kapının arkasından. Bu ses sekretere aitti. Işıl. Sürünerek çekildi kapıdan Başak. O çıkınca sarsılan kapı açılmış, Işıl da kendini dışarı atmıştı. Yerde darmadağın oturan Başak'ı görünce telaşlandı ve yanına gitti. Başak, Başak iyi misin? Boş boş bakıyordu genç kız. Başak kendine gel. Işıl lavaboya yürüdü ve eline biraz su alıp kızın yüzünü yıkadı. Soğuk suyun da etkisiyle biraz açıldı kız. Bakışlarında canlanma görünce rahatladı Işıl. İyi misin? Diye sordu tekrar. Başak hızlı hızlı başını salladı. İyiyim, dedi. Ne oldu sana? Bunu kesinlikle açıklayamazdı. Tansiyonum düştü galiba, diyerek yalan söyledi. Işıl onu yakaladı ve ayağa kaldırdı. Beraber yüzünü yıkamak için lavaboya geçince bir damla bile kan olmadığını gördü. Ayakta kabus görmeye başlamıştı artık. Elini yüzünü yıkadı Başak. O şekilde biraz kendine geldi. Sonra arkadaşıyla beraber yavaşça dışarı çıktılar. Akşam olup eve geldiğinde yemek bile yemeden odasına çekildi. Annesinin sorularına yorgunum diye cevap verip içeri girdi ve kapısını kapattı. Gözleri dolu dolu bilgisayar masasına geçti. Eliyle boynuna dokununca unuttuğu şeyi yeniden hatırladı. Ağlaması anında kesildi. Odadan hızla çıkıp lavaboya koştu. Sabah dikkatini çekmemişti ama şimdi de yoktu. Annesine seslendi kapıdan. Telaşlı telaşlı geldi kadın. "Ne oldu?" dedi. "Anne, muskam nerede?"
Muskan mı? Ne bileyim senin muskanı ben. Anne en son banyoda çıkarmıştım. Vallahi görmedim kızım. Kız sinirlendi. Of ya. Kadının hemen onu sakinleştirmesi gerekiyordu. Tamam sakin ol, yarın hallederim ben. Olmadı yenisini yazdırırız artık. Merak ediyordu yine de. Yoksa görünüyor mu sana? Şimdi ne diyecekti? Öyle dondu kaldı bir iki saniye. Yok, merak ettim sadece. Bulursan ver olur mu? Kızının bu telaşından bir şeylerin yoluna gitmediğini sezdi kadın ama üzerine de varmamaya karar verdi. En doğrusu onu bir süre gözlemlemekti. Tamam dedi ve kapının önünden ayrıldı. Uyku tutmuyordu. Telefonunu alıp saatine baktı Başak. 2'ye çeyrek vardı. Gecenin 1/3'ünün geçtiği anlamına geliyordu bu. Sağına dönüp elini yastığının altına attı ve kulaklıklarını çıkardı. Telefonundaki sesli kitabı dinleyerek uyumayı umuyordu. Uygulamadan bir kitap seçti. Kulaklıklarını takıp play'e bastı. Gözlerini kapatıp dinlemeye başladı. Güzel bir gündü. Hava öyle sıcaktı ki güneşin parlaklığından çok sıcaklığını hissediyordu.
Başak!
İrkildi. Tam uykuya dalıyordu. Rüya mı görmüştü? Durup bekledi. Telefondaki kadın normal bir ses tonu ile okuyordu. Ve masmavi denizin kokusunu burnuna çekti kız. Bugün o gündü. Sevdiğine kavuşacaktı.
Seni almaya geliyorum.
Karanlıkta gözlerini açtı Başak. Hala o korkunç sesi duyuyordu fakat kapatmak için telefonuna ulaşamıyordu. Üzerine ağırlık çökmüştü. Ağzını açmayı, bağırmayı denedi. Olmadı.
Beni hapsettiğinizi sandınız ama ben kurtuldum. Şimdi intikam vakti. Gözlerinizi oyup bağırsaklarınızı sökeceğim. Seninle işim bittiğinde o kokuşmuş balçıktan bedenini kimse tanıyamayacak.
Derin bir nefes alarak kendine geldi Başak. Sanki yüzlerce yıl sonra ilk kez nefes alıyormuş gibi doldurdu ciğerlerini. Doğrulup bildiği tüm duaları okurken dışarıdan duyduğu sabah ezanı içini huzurla doldurdu. Bir sonraki akşam işten çıktığında nişanlısıyla buluştu Başak. Dün geceden beri yazdığı mesajlarına cevap alamayınca çocuk merak etmiş, onu işten sonra dışarı çıkarmıştı.
Şimdi bir kafede oturmuş Türk kahvesi içiyorlardı. Hiç tanımadığı bir kadın oturdu masaya. Merhaba, ben Elif. Kahve falınıza bakacağım. Ne dediğini anlamadı önce. Nasıl? Dedi. Kadın masadaki broşürü uzattı. Orada bir Türk kahvesi içene bir fal bedava yazıyordu. Ben istemiyorum, sen baktır istersen dedi nişanlısı. Başak da inanmazdı böyle şeylere aslında ama biraz vakit geçsin, belki kafası dağılır diye düşündü. Ters çevirdiği fincanı kadına uzattı. İsmin neydi? Diye başladı Elif söze. Başak. Başını salladı falcı. Baktığı fincanı bir sağa bir sola çevirdi. Söyleyeceği çok şey varmış gibi derin bir nefes aldı ve anlatmaya başladı. Senin geçmişinde bir karanlık var. Karanlık bir bölüm. 4 vakit geçmiş üstünden. Vakti duyunca yutkundu kız. Çok acı çekmişsin. Tedavide mi gördün sen? Efe nişanlısını biliyordu az çok. Yanlış teşhisle hastaneye yatırıldığını sadece. Cinlerle ilgili olanı değil. Evet, dedi o yüzden rahatça. Kaşlarını kaldırdı kadın. Şizofreni demişler sana. Ama sen doğru görmüşsün. Efe garip garip nişanlısına bakıyordu şimdi. Yanlış teşhisi biliyordu fakat teşhisin bu olduğunu şimdi yabancı bir falcı kadından duyuyordu. Elif fincana bakarken dondu. Biraz daha yaklaşıp daha dikkatle baktı. Burada biri var ama insana benzemiyor. Başak bir şey diyemeden devam etti. Böyle elleri kolları uzun, A var isminde. Senin hakkında çok kötü planları var. Dikkat et. Başını kaldırıp kıza baktı. Devam etti. Dikkat et kardeşim, tehlikedesin. Tamam diye araya girdi Efe. Teşekkür ederiz. Elif bir anda kesti bakımı. Fincanı bıraktı yerine. İyi akşamlar dedi korkuyla ve masadan kalkıp gitti. Biz de kalkalım mı diye sordu bu sefer kıza. Başını salladı Başak. Çantasına uzandı hemen. Başak eve gelmişti. Odasına girip yatağına uzandı. Annesi yemek yedirmek istediyse de Efe ile yediğini söyleyip yine onlardan kaçmıştı. Yatağında yolda geçen konuşmalarını düşündü. Ona şizofreni konusunu neden anlatmadığını sordu Efe. Utandım, korktum deyince de daha da kızdı. Neden utandın dedi. Beni sevmezsin diye. İşte bu cevap nişanlısını biraz yumuşattı. Ne olursa olsun seni severdim. Yeter ki bana karşı dürüst ol. Bir anlığına her şeyi anlatmayı düşünmüştü ama sadece bir anlığına. Tamam diyerek geçiştirmişti genç kız.
Şimdi karanlıkta bir yanına dönerken gözlerinden yaşlar akıyordu. Dışarıdan gelen rüzgar sesi ilerideki yağmurun habercisiydi. Birkaç gecedir yeterince uyumamanın da etkisiyle yatağında sızdı. Gecenin köründe önce odanın içi ışıkla doldu. Sonra camları titreten bir gürültü koptu. Çakan şimşek Başak'ı etkilemişse de gök gürültüsü uyandırdı. Gözlerini ovuştururken susadığını fark etti. Uyku sersemi yatağından kalkıp koridora çıktı. Karanlık koridoru çakan şimşeğin parlaklığı hafifçe aydınlattı. Arkasına göz ucuyla bakıp önüne dönünce annesiyle burun buruna geldi. "Ödümü kopardın," dedi. Annesi pis pis sırıtıyordu. Bir şey demeden koridorda ilerlemeye devam etti. Koridorun en ucunda tek bir oda vardı. O da Başak'ın odasıydı. Neden oraya gittiğini anlamak için arkasından yürüyüp odasına girdi. Ama boştu. Annesi odada yoktu. Bir an ne olduğunu anlamaya çalışıp girişten bakarken arkasından biri onu yakaladı ve çevirdi.
Enkebin min huna ezmehum numa.
Başak bir yandan sarsılırken diğer yandan onu yakalayan varlığa karşı koymaya çalışıyordu. Gücü yetmiyorsa da deniyordu. En son suratının ortasına yediği tokatla yere düştü ve sakinleşti. "Kızım sen manyak mısın? Neyin var senin kaç gündür?" Annesi ağlar gibi konuşuyordu. Onu yakalayan annesi miydi? Peki gördüğü, duyduğu neydi? "Anne özür dilerim." Bir elini kaldırdı kadın. Kendinden uzak tutmak istiyordu kızı. Başka bir şey demeden kendi odasına gitti. Başak da odasına ağlayarak dönüp yatağına girerken yatak odasında bir hareketlilik oldu. Siyah bir gölge yatağın başına geldi ve yatakta yatan iki kişiye baktı. İkisi de soluna dönüktü ama başları tam tersi yönündeydi. Kadının bir gözü çıkarılmış, karnı deşilmişti. Adamsa uyuyor gibi duruyordu. Kadının akan kanını parmağına sürdü ve yaladı. Az kalmıştı. Azat'ın intikamına çok az kalmıştı. Sabah çok erken kalktı Başak. Bir önceki gece de az uyumuştu. Bu sabah da hiç hesap veresi yoktu. Son sürat giyinip hızlı bir makyaj yaptı, odasından çıktı. Yatak odasının önüne geldiğinde durdu ve kapıyı dinledi. Hiçbir ses gelmiyordu. Hala uyuduklarını düşündü ve uyandırmamak için parmak uçlarına basa basa evden ayrıldı.
Bugün nedense çok sakin geçmişti. Lavaboda sıra dışı bir şey olmamıştı. Efe de gayet sakin konuşmuştu telefonda. Annesine mesaj çekti. Akşam Efe ile buluşacağını söyledi. Henüz görmedi annesi. Nasılsa görür diye de kontrol etme gereği duymadı. Akşam iki sevgili biraz gezdikten sonra yemek yedi. Sorunlarını konuştu. Elini tuttu Efe nişanlısının. Keşke daha önce söyleseydin dedi. Mahcup olan kız yüzünden bir anda pişman oldu. Olsun olsun ziyanı yok diye toparlamaya çalıştı. Başak ağlamamak için kendini zor tutuyordu. Efe için de yapacak tek bir şey kalmıştı artık. Geç olmuş, kalkalım mı dedi. Başını salladı kız. Böylece kalktılar. Yolda birkaç kez telefonunu kontrol etti Başak. Annesi hala mesajı görmemişti. Bu sefer aradı. Sonra da babasını aradı. İkisinin de telefonu çalıyordu ama açan yoktu. İyi misin? Dedi Efe merakla. Onu da telaşlandırmamak için iyiyim deyip geçiştirdi. Şimşek çakınca irkildi kız. Bu gece de yağmur yağacaktı anlaşılan. Eve vardığında ışıklar yanmıyordu. Koridorun ışığını açarken çakan şiddetli yıldırım ve gök gürültüsü yüzünden sigorta attı. Hay aksi dedi kız. Sonra seslendi. Anne, ben geldim. Bir cevap alamadı. Montunu çıkarınca evin normalden daha soğuk olduğunu fark etti. Bir yerlerden rüzgar esiyordu. Şöyle bir hava akımının geldiği yere baktı. Odasındaki pencerenin ardına kadar açık olduğunu gördü. Garipti. Hemen oraya yürümeye başladı. Yatak odasının kapısına geldi. Bir kere tıklattı ama yine cevap alamadı. İçeri girmek için kapının kulpunu yakalamasıyla odasının penceresini çarpması bir oldu. Bu işe sonra bakacaktı. Başak açık kalan pencerenin önüne geldi ve perdeyi çekti. Şimşek çaktı. O bir iki saniyelik aydınlanmada bir şey gördü. Bahçedeki ağacın altında babası yatıyordu ve ağacın dalında annesi vardı. İlk olarak ne gördüğünü anlayamadı. Sonra annesinin kendini astığını fark edip çığlık attı. Hemen koşarak mutfağa gitti ve bahçeye çıktı. Ağaca yaklaşınca babasını göremedi ama annesi hala dalda asılıydı. Şiddetli bir yağmur başlamıştı şimdi. Şimşeğe, gök gürültüsüne ve yağmuru aldırmadan eğilip annesinin ayaklarını omzuna dayadı ve onu yükseltti.
Sana benimle gelmeni söylemiştim Başak.
Kanı çekildi damarlarından kızın. Ses yukarıdan geliyordu. Korkuyla çekilip ağaca baktı. Bu annesinin simasıydı, onu andırıyordu. Fakat bu yaşıyordu. Gözleri açıktı ve yeşildi. Yüzünde iğrenç bir sırıtış vardı. Ağzının kenarından sızan kanlı köpüğü bu mesafeden görmemek mümkün değildi. Başak ne olduğunu anlamamıştı. İçgüdülerinin sesini dinledi ve koşarak içeri girdi. Bahçe kapısından içeri daldı. Odasının kapısında da onu gördü. Azat. Öfkeyle bakıyordu. Şimdi hemen telefonuna ulaşmalıydı. Koridora geçti önce. Kapının ağzındaki çantasını alıp yatak odasına gitti. Kendini buraya kapatacaktı. O an ilkel beyni harekete geçmişti. Mantıktan yoksun düşünmekteydi. Kapıyı açtığı gibi içeri atladı ve kilitledi. Oda boş gibiydi. Ancak iğrenç bir demirle karışık pis bir koku vardı. Dışkı gibi. Yatağa baktı önce Başak. Yorganın altı doluydu. Annesiyle babası tüm bunlar olurken evde uyuyor muydu? Hemen annesinin yattığı yöne gidip dürttü. Kadın buz gibiydi. Omzundan tutup yan duran annesini kendine çevirince gerçeğin kendisiyle yüz yüze geldi. Annesinin bir gözü yoktu. Karanlığa gözü alıştığı için yorgandaki dev kan lekesini de görebiliyordu. İçinden yanlış görmüş olması için dua etti ve elleri titreyerek yorganı kaldırdı. Kadının dağılmış bağırsaklarını ve içinden akmış kanla karışık dışkıyı gördü. Ve babasının ters dönmüş boynunu. İkisi de cansız, camlaşmış gözleriyle onu süzüyordu sanki. Çığlık atmamak için eliyle ağzını kapattı Başak. Gördükleri aklına işlemiyor olmalıydı. Yoksa normal şartlarda çıldırması lazımdı. Kapı sertçe yumruklandı. Bu şiddetli ses dikkatini dağıttı kızın. Köşeye sindi. Bir daha yumruklandı. Aklına çantası geldi. Sürünerek çantasını aldı ve içinden telefonunu çıkarıp polisi aradı. Onlar konuşurken kapı hızla açıldı. Alelacele telefonunu kapattı. Neyse ki onlara adresi verebilmişti. Başını kaldırıp kapıya baktı. Şimdi tam karşısında kendisi vardı. Evet, gözlerine baktığı kişi Başak'tı. Nerede olduğunu da, kim olduğunu da unuttu. Kapının dışındaki korkuyla içeri girdi ve Başak'ın yanına oturdu. Elinde bıçak tutan bu kızı hayretle izliyordu. Ben ne yaptım? Hayır, hayır olamaz, ben yapmadım, ben öldürmedim. Tir tir titriyordu yanındaki.
Başak ne olduğunu bir türlü anlayamıyordu. "Azat," dedi. Yanındaki döndü baktı.
Sen yaptın.
Dedi. "Ne? Ben bir şey yapmadım." Başak artık bu garip duruma ayak uyduruyordu.
Yaptın. Onları sen öldürdün.
Başak elinde tuttuğu şeye baktı. Kanlı kasap bıçağı elindeydi. İçeride ayak sesleri duyulmaya başladı. Kapı açık olmalıydı. Yanındaki kendine benzeyen kızın gözleri parladı. Sırıtırken anında kayboldu. "Ellerini kaldır. Amirim, bıçağı var. Bırak o bıçağı çabuk." Azat kaybolduğu anda polisler yatak odasına girmişti. Kız ne yapacağını şaşırmış, elindeki bıçakla karşısındaki iki polise bakıyordu. Bir şeye karar vermesi lazımdı. "Ben yapmadım," dedi. "Bırak bıçağı ve teslim ol." Evet, o öldürmemişti ama bunu polislere anlatamazdı. Onu hapse atmazlardı. Daha da kötüsü hastaneye kapatırlardı. Orada Azat'tan kurtulabilir miydi? Nihai kararını verdi. Ayağa kalktı. İçerideki polisler dörde çıkmıştı. "Ben yapmadım, ben öldürmedim," dedi. Diğerlerinin uyarıları arasında elindeki bıçağı boğazına dayadı ve tüm gücüyle boydan boya kesti. Polisler ne kadar uğraştıysa da kanamayı durduramadılar. Başak yavaş yavaş öldü. Son bir sözü bile olmadı. Ölürken sadece üşümüyordu. Bir daha Azat'ı göremeyeceğini, ondan kurtulduğunu da biliyordu. Canını alacak melekler gelene kadar bunu düşündü. Sonra gözü tavandaki bir noktaya takıldı, kaldı.